Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün Poppy Playtime Chapter iki oynuyoruz. beş like gelmese de Chapter iki ama bir bölüm bölüm oynayacağız arkadaşlar. Ee, Chapter iki biraz korkutucu olacak. Ee, bu bölümü böyle bilmiyorum kaç dakika oynarız. Önce bir şeyimizi seyredelim. Hı. Reklam görünüyor mu? Biraz televizyonda da bulanık zaten e, arkadaşlar. Ha, reklamımız başlıyor, evet. Başladı.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Evet. Arkadaşlar şimdi reklam. Reklama bir şeyler oluyor. Reklama çok acayip şeyler oluyor. Çok garip. Aha. Geldi. Evet arkadaşlar, wake up deyince başladı. Poppy Playtime Chapter ikimiz başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şans getirin bana. Bakalım nasıl oynayacağız? Nereden başlıyoruz? İlk defa oynayacağım. Aha. Oyunumuz başladı. Arkadaşlar görüntü iyi mi? Güzel. Tamam. Oyunumuz başlıyor. Başladı yani. Bu kapıdan giriyoruz herhalde. Kapımız açık ve kapının içinden bunlar çıkıyor. Güzel. Öyle kollarımız aynı eskisi. Açık değil. Açık değil. Açık değil. Buraya gireceğiz herhalde. Burada ne yapacağız? Ha. Anladım. Anladım abi.
Burada hiçbir şey yok. Şurada bir kapı var. Kapımızı açalım. Hemen bir bakalım. Şu anahtarı mı alacağız? Gül anahtarı. Sanki fabrikanın anahtarı gibi gelmiş bana. Spider-Man. Artık buradan böyle geçerken bunu yapacağız. Açıldı mı? Ha, buranın anahtarıymış. Yine. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bunu çekiyoruz herhalde. Çektik. Evet. Buradan içeri mi gireceğiz acaba diyeceğim. Aynen. Arkadaşlar biraz oyunun sesi kısık. Bile bile kıstım. Evet. Burası ne abicim? Lan.
Sorry.
Esselametle.
Scare you. I'm just uh, going to put the power back on.
Özür diliyor korkuttuğum için herhalde. Ne yapacağım? Ha, elektrik alacağım değil mi? Aynen. Ne yapacağız abi? Bunu buradan geçiriyorum. Oğlum ne oluyor? Ve aynen.
I wanted to thank you for freeing me.
Bura açılmıyor herhalde.
So long. I'd like to pay you back.
Nereye?
There's a train station nearby. Needs a code, and I have it. I'm gonna send it out.
Tamam. Buradan geldik. Yine geldiğimiz yere mi çıkıyoruz biz? Ne yaptık? E, elektrikleri açtık değil mi fabrikanın?
I'm up here.
Neredesin? Burada mısın?
I should be able to power Nick.
Esselametler. Oğlum oraya nasıl geleceğim? Lan. Oraya gelinmiyor büyük ihtimalle. O zaman burası açıldı. Aynen. Arkadaşlar bura fragmandaki yer değil mi ya? Hop. Allahu Ekber. Güzel. Güzel. Çok iyi.
Kapı açık mı? Bir dakika. Açık. Poppy ne yapıyorsun burada lan? Oyun kastı.
Listen, I need you to trust me.
Selametle. Aha. Hayır, hayır, hayır. Kapalı, kapalı, kapalı. Kimse var mı? Kimse var mı? Oğlum bayağı da gidiyor elim. Lan. Lan düştük. Lan, lan. Ne oluyor oğlum? Biz buradan mı geldik? Oyun merkezi. Yok, oyun istasyonu değil mi? Oyun istasyonuna gireceğiz. Ne oldu lan? Şuradan geçirsek. Ne oluyor oğlum? Oho, böyle de olmuyor. O zaman şöyle yapalım. Buradan geçirdik ya. Şöyle yapalım. Güzel. Değil mi? Kamerada güzel görünüyor mu arkadaşlar? Kamera kaydı mı? Sorun yok. Heh. Ya arkadaşlar kamera kaymış. Üzgünüm. Game Station. Oğlum bura fragmandaki yer yine. Değil mi? Kırmızı yere basacağız. Lan. Lan. Bırak elimi. Bırak elimi. Oğlum bu. Ananı ananı ay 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 kaç kaç kaç. Oğlum bu bizi yiyecek.
Exciting, Poppy. Very exciting, Mommy.
Aç kapıyı.
Mommy That Miss Poppy was going to disapprove of the train code to
Oğlum bu bizi yiyecek. Değil mi? Lan git Poppy, ne yapıyorsun lan Poppy?
Instead,
Poppy sen aldın demek.
the game station is still It'll be just
Oğlum ver lan Poppy. Oğlum öldüm lan seni. Öldüm lan seni.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Bir yere tuttum.
That was an idea party. You're going to have so much fun. Head to Musical Memory and
Oğlum ne anlatıyor bu, anlamıyorum.
obey the rules, or I'll tear you apart and eat
Oğlum oyunlardan falan bahsediyor. Kod vereceğim, tren kodunu
alive.
oyun oyna kazan falan diyor ama. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapacağım şimdi? Aa, mavi el koydum. Arkadaşlar bura mavi elle çalışıyor. Sakın oraya kaptırmayın ha. Hop. Welcome to. Lan. Oğlum bura fragmandaki yer değil mi? Tren. Aynen. Esselam etti. Oğlum ne oluyor? Şimdi biz bu oyunlara mı gireceğiz? Musical Memory Steve's Weka Woogie. Ha. Yeşil el istiyor trene. Kolu çekelim. Lan.
Hi, kids. Welcome to the Game Station.
Hoş geldiniz Game Station'a.
And you've got three super duper fun games to
Ben Stella. Oyun oynayarak e, şey eğlenmek ister misin diyor.
Test show us just how crazy strong and smart you are.
Bölüm bölüm oyun açacağım. üç tane oyun oynaman diyor.
Legs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
Önce Musical Mem şunu oynayacağız. Musical Memory oynayacağız önce. Aynen bu açılıyor zaten. Sonra Wake Woogie oynayacağız. Değil mi? Musical Memory de benim de kötüdür lan. Oğlum biz koşalım. Neden böyle yürüyoruz biz? Koş. Koş. Arkadaşlar öbür bilgisayarlarda oynarsanız mesela benim gibi böyle bazen şeyler yaşayabilirsiniz yani. Bu bile oyun bilgisayarından şu an oynuyorum. Sizin bilgisayarınız böyle monitörse olur. Bura ne ya? Arkadaş yapma diyor. Molding room. Bir oda diyor ama bunu çek. Aha. Biz bir şunu alalım. Buna da basalım hem. Bas bakalım. Şunu alalım takalım. Evet, izliyoruz arkadaşlar.
Playtime. Yeşil el alacağız herhalde buradan. Mı yapacağız? Evet, bunu alıyoruz. Elektrik elimize geçiyor. on saniye. on saniyemiş. on saniye sonra bitiyor mu? Bitiyor herhalde. E yapıştırdık. Yapıştırdığımızda kapı açılıyor. Tamam. O yanıp söndüğünde kapanıyor. Onun altında durursak ölürmüşüz. Tamam. Ha, bitti. Güzel. Şuna basalım. Lan. Güzel. Tamam. Ha şimdi doluyor. Oğlum şu göz bizi mi takip ediyor lan? Şurada. Bakayım. Burada bir göz bizi takip etmiyor. Basıyorum, olmuyor. Oğlum şu göz bizi takip ediyor değil mi lan? Oğlum bu gözler de neden bizi takip etmiyor? Ne oluyor lan? Makinede boya yok mu diyor. No paint the mechanic. Hani makinede şey boya yok. Elektrik yok zannettim de. Elektrik yoksa işler başımıza girerdi. Oğlum şimdi biz müzikal memory için geldik. Biz şu an ne yapıyoruz? Buraya mı? Çalıştı. Güzel. Oğlum ne oluyor lan? Ha boya yapıyor. Test. Ha.
Çalışıyor. Şimdi biz bunun altında durursak ölür müyüz? Lan. Kapanıyor aynen. Çıkmaz sokak artık. Dönemeyiz. O oyun burada çok kasıyor. Bu oyunu oynayanlar güzel bilgisayarı varsa öyle oynasınlar bence. Sonra bilgisayarınız anam çöktü çöktü. Oğlum yine mi kaydı lan bu? Tamam. Daha iyiyse. Kayıyor oğlum. Biz ne yapıyoruz oğlum? Oğlum bura ne? Lan. Lan çıkmaz sokak. Ha şuradan mı geldik biz? Playtime.
Welcome to Musical Memory.
Musical Memory'e geldik.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Allah. Lan içinden geçti. Beyin önü ve arkasını çalıştırıyor herhalde. Mi? Zaten öyle değil mi lan beyin?
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Red deyince red'e basıyor. Blue deyince blue'ya basıyor. Y deyince de şeye basmıyoruz.
Bunzo will slowly lower toward you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Anladım. Ar- yukarıdan şu saçma yaratık gelecek.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower toward you faster.
Blue, red falan filan. Yanlış bilirsen ne yapıyor?
If Bunzo reaches you, your test is over.
Üstüne konuyor.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Bu kadar.
That's all. Good luck.
Evet, iyi şanslar diyor. Oğlum biz bunu nasıl oynayacağız? Ben oynayamam böyle. Benim beynim bu kadar değil. Ben oynayamam o lan.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Arkadaşlar bu ne yapıyor burada?
It's been such a long time since he's been able to hear, to eat.
Oğlum ben bunu bölüm bölüm lan gelme lan.
That's the dinner bell. Good luck.
O da iyi şanslar dedi. Olmadı ya. Evet.
Yellow,
Yellow. Tamam.
yellow, yellow,
Yellow. Yellow. Değil mi? Tamam.
yellow, yellow, blue,
Yellow. Yellow. Blue. Tamam.
yellow, yellow, blue, yellow,
Yellow. Yellow. Blue. Yellow. Tamam.
yellow, yellow, blue,
Yellow, yellow, blue, yellow, ye yellow. Ya yanlış. Yellow, yellow, blue, yellow, blue. Lan ne yapıyorsun? Ne oldu? Round iki. Round iki var. Green. Green, green. Green, green. In blue. Green, green. Blue, green. Green, green, blue, green, blue. Tamam. Oha. Green, green, blue, green, blue, violet bu mu? Ee? Oğlum ne oluyor? Orange mı? Orange, blue. Orange, blue, orange. Oha. Orange, blue, orange, white. White. White'a basmadım. Bunu yapamam. Orange, blue, orange, white, blue. Oha yaptım. Orange, blue, orange, white, blue, red. Oğlum nasıl yapıyorum ben? Tekte mi geçeceğim? Oğlum ilk defa oynadığımda nasıl geçiyorum tekte? Lan. Blue J mi? Bu mu lan J? Blue J Heart. Lan heart heart. Hı. Blue J Heart Blue ya Blue J Heart Violet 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 Lan Blue Blue J Heart Violet P.
Blue J Heart Violet P P. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Manyak. Yapamam. Lan. Danger. Aha. Ne oldu lan bug'da? Oyun bug'da değil mi? Böyle bir şey yok değil mi? Oğlum böyle bir şey olursa. Burada.
For doing such a
Neredesin oğlum? Bak kazandım. Tekte kazandım oğlum. Hadi bakalım bana ödülümü ver. Ver lan ödülümü. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Bu neyse artık. Alayım bunu da. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar.
Mommy was keeping the game nasty little while.
Daha fazla olur mu arkadaşlar bilmiyorum.
It's okay.
Şimdi bir yerlere de geçelim. Şu tren istasyonunu da bitirelim arkadaşlar. Lan. Çöktü. Kırmızı, kırmızı yer. Ne yapacağım lan? Ha eğileceğim. Ne yapıyorum arkadaşlar ben? Arkadaşlar yanlış yapıyorum değil mi? İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Oğlum korkuyorum video olmayacak diye ya. Yenilmek de istemiyorum. Tekte geçmek istiyorum. Bir de Velka Hugi.